Burada ödevin bir parçasından bir bölümü okuyacağım ve bunun kodlanmış halini göstereceğim. Bir dosyayı string olarak kabul edeceğiz, bir dosya yolunu, ve ardından bu dosyayı açacağız. Dosyanın içeriğini her seferde kırk byte okuyacağız. Char yani karakter dizimiz bir byte olduğu için burada ya kırk tane karakter okumamız gerekiyor her seferinde. Bu okunan karakterleri ilk seferde düz yazdırıp sonraki seferlerde ters yazdıracağız. İlk sadece bir seferlik düz yazdıracağız. Şimdi bunun için ilk önce bize malloc gerekli. Pointer da tutmamız gerekli. Parametre konsolda argüman vermeyi bilmemiz gerekli. Şöyle hemen şuradaki dizinime gidiyorum. Şu anda şeydeyiz, Kali'deyiz. C D desktop diyerek şeye mi gidiyorum? C D burada H üç ödevine geldim. Şu an burada ödev ikiyi çalıştıracağım ben. İlk önce ödev ikinin içeriğine bakalım. Çalıştırmadan önce ne yapmışız? Şu an iki tane kütüphanemiz var. S T D I O ve S T D lib. Arkasından burada değişkenlerimiz var. Şurada ne tanımlıyoruz? Şöyle şurada kırk byte'lık bir tane kod değişkeni tanımlıyoruz ki kırk tane karakter tutabilelim. Arkasından dosyamızın değişkeni tanıyoruz. Dosyamızı tutan pointer'ı. Argüman ikiden fazlaysa, yani argüman ikiden fazlası ne oluyor? İlk argüman dosya kendini döndürür. İkinci argüman verilen ilk argümanı döndürür. Burada yani birinci sıfırla sıfırıncı indisle birinci indis. Birinci indiste bizim yolumuz dönecek. Eğer ikiden fazla verirse hata verecek. Yine açamazsa hata verecek ve programı sonlandırmış olacak bu kısımlarda. Geldik okuma kısmına. While eof olana kadar git diyoruz. Fgetch ile okuyacağız. Burada bunu ne atacağız? Kodun j'ninci elemanını atacağız. Yani kodu her seferinde arttırmamız gerekecek burada. Ne diyoruz? Kodun değerini atıyoruz şurada. Şu yıldızı koymamızla birlikte. Burada j'yi arttırıyoruz. Arkasından ne diyoruz? If j kırk ise, yani j kırkıncı byte'a kadar gelindiyse, yani kırk byte okunduysa ve c eşit eşit sıfır ise diyoruz. Peki burada c'miz ne? Şöyle gelelim, counter'ımız, yani ilk sayma şeyimiz. C sıfır ise direkt i'yi arttırarak yazdırıyoruz. J sıfır, C sıfır değilse ne yapacağız? Biz kırkıncı byte'a kadar gelmiştik. Kod j artı i diyerek. Bunu i ile azaltarak tersten geri döneceğiz. Yani tersten yazdırmış olacağız. Arkasından j'mizi sıfırlıyoruz. C'yi bir yapıyoruz. Artık bu şu kısma girmeyecek kodumuz. Şöyle c'nin olduğu kısma. En sona da bellek şeyi için file pointer'ımızı kapatıyoruz ve belleğimizi free ediyoruz. Şimdi gelelim kodumuza. Buraya geldim. Directory diyerek içindekileri görebilirim. Burada ne diyelim? G C C diyorum. Nokta slash nokta slash ödev diyorum. Ödev iki. Burada o parametremiz var. Şu kısımsa, şurada verilen kısımsa hangi isimle dosya oluşturulacağını gösteriyor. Oluştur dedim. Hatasız oluşturuldu. Nokta slash ödev iki diyorum.
İlk önce metinle deneyelim. Metin nokta txt dedim. Bakın ilk şu kısım, şuraya kadar olan kısım kırk byte'ımız düzgün yazıldı. Sonrasında ise tersten okundu bakın. Any once we spin, spend all. Bakın bu şekilde tersten yazdırdık yani. Buradan buraya doğru tersten yazdırmış olduk. Cümlemiz bu şekilde. Peki bu kod daha fazla bir metinde çağrılabilir mi? Bunu denemek için deneme big diye bir tane yaptım. Bu dosyamız bayağı büyük. Bakın. Bayağı büyük bir dosyada da tamamen tersten yazdırıyor. Şuradaki soru işaretleri algılayamadığı karakterler. Şöyle bir dosyayı dahi ya anında yazdırdı ve çıktı. Kodumuz yani maksimum verimliliktedir diyebiliriz. Peki yanlış parametre verdiğimizden oluyor. A S D dediğimizde dosya açılamadı diye hata veriyor. İkiden fazla parametre verildiğimizde istenen path verilmelidir diye hata veriyor. Kodumuz bu şekilde çalışmakta. Bu kodun çıktısını GitHub hesabında bulabilirsiniz. Veya açıklama kısmında.